Turnuvası 39. EBU Medya Futbol Turnuvası Star Lounge Cafe sponsorluğunda devam ediyor ve artık çeyrek finaldeyiz. Belki de bu eleme turunun en zor maçlarından biri New Galacticos Şahzade maçındayız. Ben Aran Bakşı'ndan, yanımızda Ali Cengiz var. Turnuvamıza sponsor olan Yunus Akın'a çok teşekkür ederiz. Star Lounge Cafe olarak bizlere destek oldu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Kura çekiminden önce hatta 9. haftada Star Lounge Cafe Futbol Turnuvası'nda Şahzade'nin yöneticisi diyelim, başkanı diyelim. Batuhan'la şöyle bir konuşma yaptık. Son maça gelmediler. Sakatlık falan olur abi dedi. Hedefimiz zaten bizim şampiyonluk. Zaten hani birinci torbadan çıkmak, ikinci torbadan çıkmak bizim için çok önemli değil. Biz zaten herkesi yenmek zorunda mıyız? Yenmek zorundayız.
Yani.
O yüzden bizim için çok önemli değil dedi.
Aleykümselam Batuhan dedin, o da geldi.
Evet, aynen geldi. O yüzden biz çok önemli değil abi. Gelenle kafa kafaya oynarız. Zaten şampiyonluk için oynuyoruz. Yeneceğiz, çıkacağız. Yani zaten yeniliyorsak şampiyonluğu hak etmemişiz demektir. Rakibimizi tebrik ederiz dedi. Şimdi bu hafta Yusuf Hoca da burada. Eyvallah Yusuf Hoca.
<laughs> Aleykümselam.
Ahmet Hoca daha yayına hiç katılmıyor.
Ama o
Aleykümselam Mehmet.
öbür maçta bu ha Galacticos maçı. Ha tamam bu tamam Yusuf burada. <laughs> Aleykümselam Mehmet.
Şimdi şöyle bir şey de oldu. Bu hafta mükemmel bir maçtı. Yani en zor kura bana göre Şahzade'ye çıktı.
Evet.
Yani ilk çok zor rakip, ikinci turda çok zor rakip, üçüncü tur zaten zor rakip olacak.
Ben dedim.
Artık yani oraya tabii son 8'de bu arada bu çeyrek finalde kim şampiyon olursa normal karşılıyoruz.
Ya bunu hazırdılar.
Neden? Çünkü geçen turnuvada Şahzade takımı çok iyi biliyor. Finale yükselen takım büyük umutlar oldu. Hiçbir turda favori değildi. Biz favori göstermemiştik. Hatta finalde de demek
Demek ki biz bu işi bilmiyoruz. <laughs>
finalde de 7 kişi zor geldiler ama yani olağanüstü şeyler oldu.
Ne konuşuyoruz biz? <laughs>
Futbol böyle bir şey, böyle güzel. İlk önce bu haftaki maçlara değinelim. Şahzade Tepesi maçı çok zor bir maçtı.
Ahmet Hoca'yı tokatladılar.
Çok zor bir maçtı. Oraya geleceğiz.
<laughs> Şahzade pardon Ahmet Hoca.
Şimdi maç içeride zordu, dışarıda da zordu.
Kaptırdım böyle. <laughs>
Çünkü şey var, heyecanlı insanlar var. Bir ara maç neredeyse gidiyordu. Yani durduruyorduk maçı. Bunu da çok istemediğimiz halde yapacaktık ama ondan sonra ya şöyle oluyor. Biri birine bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor. Oo falan filan sonra abi biz hallediyoruz ya. Aramızda abi tam karşı öpüşüyorlar, geçiyorlar. Yani madem öyle bari bir iki tane yumruk atın da birbirinize izleyelim.
Yok. Şimdi bak Şahzade geçen turnuvada da geldiği zaman çok coşkulular demiştik.
<clears throat> Ne güzel men ederiz.
Şimdi biraz frene basmışlar.
Evet basmışlar, evet evet.
Mesela ki ama şimdi dışarıda saman alevi ya. Çakmağı çakıyor, şşt, bitti.
Abi işte bak bir iki kişinin sözüne bakıyor.
Heh.
Bu arada seyirciler çok mat, yani netler ama Yöneticiler mesela bak nereden çıktı olay biliyor musun?
Aa, bak vazgeçenler değil, inananlar her zaman kazanır.
Bravo.
Hazırlıklı mı geldin bunlara? Yazıyorsun sonra burada.
Yazmış. Hangisini söyleyeyim? Şunu söyleyeyim falan demiş.
<laughs> Yok, başaranlarla ilgili.
Ulan Batuhan helal.
Ulan Batuhan yeme bizi.
Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Olay şuradan çıktı. Batuhan Özkan'a Özkan abi ya yakışıyor mu sana bu ya falan dedi. Özkan da ona cevap verdi. Özkan ona cevap verirken biraz daha hani adam kırmızı görmüş, oyundan atılmış çıkıyor.
Bak şunu gördüm.
O psikoloji.
Şimdi Batuhan'ın mesela ilk baştaki şöyle değil. Ya Özkan abi yaptığın yaşından başından utan.
Biraz serzenişti sadece. Evet.
Ya sitemkar ya samimiyetle alakalı biraz da öyle geldi.
Batuhan'ın menajeri mi şimdi? Not al.
Bak Cansın abi yazmış. Tamam iptal.
Ya bırak ya.
<laughs> İptal.
Bundan böyle diyor.
Bu kadar işte bu kadar. Aynı bak Batuhan gibiyiz işte. Aynı gibi.
Ceza verilince ben şey olacağım değil mi?
<laughs> Cansın abi dedik bitti işte. Şimdi bak kırmızı kart pozisyonuna geleyim hemen. Kadir şimdi işte geldiler böyle yanım. Abi diyor adam diyor sarıldı. Ne yapacağım ki? Dedim Özkan'ın sana yaptığını bana yap. Sarıl. Elleri hocam diye bağırdım.
Görmüyor musun?
Bak bunu yap.
Evet.
Bak Kadir böyle yaptı.
Böyle hiç gerek yok.
Doğru söylüyorsun. Bak dedim bir daha başına bu gelecek. Dedim yine aynısını yapacaksın. Yine kart göreceksin ve ikinci sarıysa eğer atılacaksın dedim. He ne zaman biliyor musun öğreneceksin bunu? Zaman geçecek. İşte öğrendiğin zaman he biz görürsek biz göremezsek de çevrendeki insanlar diyecek ki Kadir tecrübeli oyuncu.
Doğru.
Ha, bunlar bir tecrübedir. Bak Özkan tecrübesini gösterdi.
Bunlar tecrübe.
Dedi ki ben yandım. O çok net.
Bari birini de yakayım.
Yakayım onu da. Yaktı mı yaktı.
Yaktı.
Ha, tecrübe böyle bir şey.
Kadir eksiklik mi bu maçta?
Kesin.
Büyük eksik.
Kesin eksiklik.
Peki. Gelelim diğer takıma. New Galacticos Spartaküs.
Yok lan ne yaptım? Sadece şu taraf şey ya biraz şapka takıyorum sabah gündüz yani soğuk diye. Bak şu taraf biraz havada kalkıyor. Arada çaktırmadan orayı düzleştirmeye çalışıyorum. <laughs> Başka bir şey yok.
Evet, hemen şöyle diyeyim. Aleykümselam Hasan'cığım. Teşekkür ederiz. Uğurcan teşekkür ederiz. Hocam teşekkür ederiz.
<laughs> İbo'dan fırça geldi.
Evet.
İbo tamam biz de rakibi önce bir konuşalım sıra sen.
Şimdi bak rakibin o maçını konuştuk. Şimdi sizin bu maçınızı konuşalım.
Tamam. New Galacticos'a geçiyoruz. Şimdi adam dur.
Spartaküs.
<laughs> Kimdi? Dur kişi. Neyse o vuran kişi önemli değil. Topa bir vurdu üstten. Bayağı üstten. Avut kalenin arkasına. Oradan biri bağırıyor. Gol diye. Şimdi arkamdakiler dedi. Gol mü ya dedi. Yok dedim.
İbo mu?
Dedim ki o İbo. <laughs> Bak dedim şu var ya aradaki. Bak dedim o bağırıyor. Kesin. Çünkü başkası bağırmaz bu şekilde. Çok net çünkü. <laughs> Ha İbo böyle mi bahsedelim?
Şimdi New Galacticos Spartaküs maçına gelelim.
<laughs> Eyvallah Batu.
Maçta bir an var.
Yani bir tane kırmızı kartlık bir pozisyon var. Hakem verecekti, verseydi daha doğruydu. Yani sarı hafif kaldı.
Evet.
Eğer o verilseydi maçın başında Spartaküs şu anda burada olabilir. Şu anda biz Spartaküs Şehzade maçını konuşuyor olabiliriz.
Ya şu da var. Şimdi mesela hani ilk başta Liouville maçından bahsettik ya, yani pozisyon görününce işte penaltıya itiraz ettiler son dakikada ama video bir çıktı, net penaltıymış.
Evet.
Şimdi orada büyük itiraz olurlardı. Çünkü işte maçın başı da işte kırmızı verdi falandı filandı. Sonrasında mesela nabızlar düşünce hepsi okey verirdi bence. Yani kırmızı verse olur muydu? Yani ben ya hoca şöyle ya niyet ben gittim çünkü yanına, ya dedim hocam o pozisyon yani neydi yani? Çünkü benim oradan çok net gözükmüyor. Dedi ki ya bile isteye bir durum yok. Yani arkası dönüktü zaten. Top arkasına doğru düşünce bir anda işte böyle döneyim indireyim derken o arada rakip geldi çarptı. O yüzden dedi yani kırmızı bende ağır olur dedi. Dedim eleştirmiyorum.
Hakemin görüşü.
Eleştirmiyorum. Yani sadece dedim sordum.
Abi biz hakemlere zaten yönlendiremeyiz hakemi.
Çünkü şimdi maç sonu bize gelecek ya.
Tabii.
Oyuncular gelecek, o pozisyonu söylenecek falan da filan da.
Ne söylese onu söyleyeceğiz.
Yani biz de bileyim diye hocadan bilgi. Neden? Mesela sonra bir de pozisyon var. Gol pozisyonu 4-3 maç. Yani tam top çizgide şey ama çizgiyi geçmedi.
Sonra
Ben oyna diye devam ettim. Ondan sonra işte eliyle o başka bir maçtan bahsediyorum. Şey olarak, örnekleme olarak yapıyorum. Tam kalecinin böyle görüş açımda değil ama hakem çok yakın. Aldı elini, aldıydı, almadıydı. Oyuncu vurdu. Hoca dedi ki yok. Paşa Madrid Örnektepe maçı. O iptal etti. Herkes bana geldi. Ya dedi işte sen niye iptal ettin? Dedim ki arkadaşlar benim o pozisyonu görme şansım yok. Hoca zaten çok net gördü. Direkt düdüğünü çaldı. Benim dediğim şey
bizim maçtan bahsediyorsun. Çok temiz golmüş abi diyor Uğurcan.
evet. Bak göremiyorum pozisyonu. Şimdi ben hayır bak çizgiyi geçip geçmeme zaten herkes de ona dedi abi yani tam mesela hatta Veysel falan da tam çizgideydi şeyde tribünden.
Sen ne gördüysen onu söylüyorsun.
Yok dedi top kale yani kale çizgisini geçmedi. Ben zaten ona tamam devam dedim. Hoca oyunda dedim devam dedim. Cahit aldıydı elini almıştı almamıştı yerdeydi falan. Şöyle çünkü ben buradayım. Pozisyon burada top buradan dönüyor. Ben göremiyorum yani orayı. Hoca faul verdi. Hatta Veysel falan da demişti. Bence yani top hakimiyetinde değildi dedi kalecinin. Bilemiyorum ama
Şimdi burada şöyle bir şey var. Diyor ki yayın yok, internet yok, bulup size atacaktık demiş. Muammer demiş ki temiz de abi pozisyon. Uğurcan demiş ki yayındaydım abi ben de göremedim ama yani yanındaydım ben de göremedim ama sen bana diyorsun ki çizgiyi geçmedi ilk pozisyonda.
yanındaydım.
Emre diyor ki abi topu ben çıkardım. Kemal Kılıç abi Cahit'in eli şiş diyor.
Ya tamam, bir parmağında da sıkıntı var.
Kaç dakika oldu, bizim maç yok. Evet, geçelim New Galacticos Sparta'ya geçelim.
Yani o dediğim pozisyon için söyleyeyim. O top kesinlikle geçmemişti ama çünkü herkes onu söyledi. New Galacticos'ta mesela Spartaküs'te baktığın zaman evet B grubunun 7.si, A grubunun 3.sü. Yani hatta o mağlup oldukları
New Galacticos A grubundaki tek NFL takım.
tek kaldı. Bir de şu da var. Mesela ki A grubunun liderlik favorisi takımdı. Çünkü kaybettiği iki maçta da eksikliklerden kaybettiği maçlar vardı.
Hayır hayır. Tepesi maçını son 5 dakikada verdiler. Öbür maçı da Louisville maçıydı.
Kırmızı kart.
Kırmızı kartlık maçlar. Biraz sert oynamıştı. O maçı da biraz basit almışlardı. Hatırlıyorum o maçı da. Ama New Galacticos takımının kadrosuna baktığında iyi takım.
Ya geniş bir kadro var. İşte şimdi ya Okay işte orta sahada bir Burak'ı aradı mı?
Okay eksikliği var.
Şimdi mesela geçenlerde bir maç oynamışlardı. Burak'la Abdülsamet oynamıştı. Ben hatta Cemal'e demiştim ki ya iki tane ön libero ile oynuyorsun.
Yanlış.
Şeyi yok. Mesela 8 numara yok. 2 tane 6 numara var. 8 çünkü şimdi o maçta Burak'ı çıkarıp Cemal oyuna girmişti.
Çok defansa kapanıyorlar.
Samet direkt 6 numara oldu. Önündeki oyuncular da daha rahat oynamıştı. Şimdi bu hafta da Burak'ı aradı takım. Yani evet, yani değişik bir şey. Şimdi iki tane 6 numaralı oynanması gerekirdi bu maçta. Çünkü işte bu hep dediğim şey, rakibe göre de oynamak lazım dediğim bu. Yani Spartaküs
Evet. Galacticos'ta 10 numara kim bilmiyorum ama muhteşem goller attı diyor.
Talha.
Evet. Talha ilk defa geldi bu arada bu turnuvada.
Yo.
Bir hafta lig maçında vardı değil mi?
3 defa geldi muhtemelen. Bak attığı bir tane bir gol var. Yani kes at turnuvanın belki geçen turnuvayı da dahil ederim. Belki ondan veya 5 turnuva dahil ederim, öyle bir gol. Yani akıl ya, resmen akıl, beyin fırladı buradan, öyle bir gol attı yani.
Ya 11'inde çok iyi maçları var.
Bak iyi maçlar, iyi oyunculuk falan değil. O gol
Yani elemelere büyük etki edecek bir oyuncu ama değil mi?
kesinlikle. Yani,
Peki maça gelelim. Maçın favorisi kim olur? Yıldızı kim? Favorisi kim? Yıldızı kim olur?
ya şöyle şimdi Şahzade takımı gerçekten çok fazla, çok coşkulu oynuyor. Ama Kadir'in eksikliği evet hissedilecek ama yani belki Kadir ayarında olmasa da orada oynayacak kapasitede oyuncular var.
Kadir yok. Çok oyuncu var.
Yani onun için yine de ister istemez ben ararım mesela şahsen Kadir'i.
Kim olacak maçın yıldızı?
<laughs> Benim gözüm ya bak Şahzade'de yani belki bir alt segmentte kalıyor ama ben çok beğeniyorum Çeçe'yi.
Yani Şahzade'de kim olur? New Galacticos'ta kim olur?
Hüseyin'i gerçekten çok beğeniyorum. Yani fiziğini, süratini, şutlarını doğru yerlerde çok fazla kullanıyor.
Yani tabii Çeçe olur diye düşünüyorum.
Çeçe diyorsun. Diğer takımda kim olur?
Diğer tarafta da yine Talha'ya iş düşer. Şimdi Ahmet'le Talha'nın uyumu çok iyi. Bir alverleri var, topuk pasları falanlar filanlar.
Ahmet Kırmızı,
İşte Ahmet'in olmayışı evet büyük bir eksiklik bence. Belki bak kesin gelir.
Abdülsamet gelir mi?
Çok gösterişli olmasa mesela Ahmet 11 ildeyken falan çok gösterişli, gözü hoş geliyordu ama burada daha oynatıcı pozisyonda, yani 10 numara pozisyonda oynuyor.
Sağda oynuyor.
Talha en önde oynuyor. Şimdi Talha bence Ahmet'i arar. Abdülsamet için de iyi. Çünkü ya üçlü beraber defalarca oynadılar çünkü. Onun için o uyum çok iyiydi. O uyumu koparmaz da bence işte Burak gelecektir bu hafta diye düşünüyorum. Burak, Abdülsamet, Talha bu üçlü de iyi uyum yakalar ama Talha bireysellik lazım bu maçta. Çünkü bu haftaki özellikle rakibin defans hattı yani mücadele gücü olarak falandan yani Spartaküs'ten daha iyi.
Ben maçın favorisi kim sence?
Ben aha favori yok lan.
Onu alayım ben.
Favori yok da ya sanki ya bir adım Şahzade'den yanayım gibi ya.
Ben biraz daha farklı düşünüyorum. Şahzade Kadir büyük bir eksiklik. Ben New Galacticos'u bu turnuva biraz farklı görüyorum. Çünkü 2-3 tane maçını izledim.
Tabii hemen Murat'cığım dur dur acil işi varmış Murat'ın gidecekmiş. Bırakıyoruz bunu güneşliğe geçiyor. <laughs> Ne demek ben?
Ben biraz farklı düşünüyorum. New Galacticos önünde duruyorum. Çünkü çok iyi, çok iyi oyunlarını gördüm ben.
Bak Yusuf Hoca demiş gerçekten.
New Galacticos.
Ya
Şahzade geçen turnuvaya göre bence hala ekside. Yani geçen turnuvanın coşkusu yok.
bak evet ben de onu söylüyorum. Şahzade geçen turnuvadaki o coşku mücadele falan değil, oyun biraz daha bireysele dönmüş. New Galacticos'ta mesela işte Güneşli, Valde Suyu, Bozok bunlar çok top yapan takımlar. Paşalılar ve Galacticos. Ama bu hafta nedense bir uzun top aşkıyla yanıp tutuşuyorlardı yani. Ama bunu yaparsa Galacticos sıkıntı yaşar diye düşünüyorum yani.
Ben yıldızımı söyleyeyim. Bence Şahzade'nin kalecisi Yusuf haftanın yıldızı olabilir. Maçın yıldızı olabilir.
Büyük artık.
Tabii çok büyük fark.
Tabii ceza sahası dışına çıkıp elle yapmazsa. Hep çizgilerde oynuyor ya.
Yapmaz yapmaz.
Hep çizgilerde ya. Ulan biraz bir adım geride dur.
Ayrıca diğer takımda da ben %100 Mehmet olur diyorum. Çünkü Mehmet'in bu turnuvada, Mehmet Cemil'den bahsediyorum, İnanılmaz bir kademe anlayışı var. Bak iyi olduğu maçlara bak, en az gol yedikleri maçlar.
Abi gösterişsiz oynuyor.
Çok zor gol. Çok, evet sahada oynuyor.
Heh.
Tık tık uzaklaştırıyor hemen önünde.
Bak bu hafta hemen o pozisyona değineyim. Biraz geç oldu kusura bakmayın. Ya sol bir top ortada, tamam mı? Mehmet soldan bindirecek. Topu o tarafa açtılar. Bir baktım Mehmet geliyor. Topun gelişine, Mehmet'in gelişine baktım, arkamı döndüm. Dedim gol olur. Yusuf Hoca arkam dedim gol olur. O arada ben gol olur dedim. Mehmet geldi. Şut çekti, gol oldu. Daha sonrası yani arada 3 saniye falan var. Yani Rıdvan Dilmen'e bağladım orada. <laughs> Ama yani Mehmet bunları iyi yapıyor.
Eklemek istediğim bir şey yoksa kapatalım.
Görüşürüz. Fırça izliyoruz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.